Evet kardeşim günaydın.
Günaydınlar. Hop. Evet, bir sıfır. İsmail hocam geldi. Ve aleykümselam.
Uf, çok güzel. Boy çok iyi.
Şöyle bıraktığımızda.
Aa, atar düşer, atar atmaz. İnşallah vurmaz, inşallah vurmaz, inşallah vurmaz.
Oğlum bunun kuyruğu yok. Sebastian Bach.
Evet kardeşim günaydın.
Günaydınlar. Evet.
Yeni bir sabah suyu.
Evet, ben de bunu bir deneyeyim bakalım.
Haziran'ın her günü bir av.
Üç gün, üçüncü av mı?
Benim dört.
Ha, seni tamam. Ya yok, her günü boş geçmedim yani. Önemli olan o.
Tabii tabii gönlü kalmasın.
Tamam, yarın yarın o zaman da yarın boş geçeceğim.
Yoga ile başlayacağım. Bugün ben L R F Style.
Bugün ben de L R F'ci olayım.
Aa, oynaklar var suyun üzerinde. Valla Snoopy ile de başlanabilirmiş ha.
Ben ya şey yapalım işte.
Deneyelim, çaprazlama yaparız. Aslında challenge bile yapabiliriz.
Olabilir. Şuraya atalım. Yavaş. Evet. Tam burası ağzı. Ağzına atıyorum bak şimdi. Hop, girdi ağzına. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sıfır sıfırız bu arada. Hop. Evet, bir sıfır. Bingo. bir sıfır. Ve yok. Lucky John Thiago. bir sıfır. Sakın çıkman lazım. Çıkıp göstermem lazım bunu. Hayır. bir bir yapacak. <laughs> Evet. Hadi bakalım yapsın yeter ki de. İşi. Hadi. Evet. Dur bir saniye. Şöyle gösterelim. Dur bir lan, dur bir lan. Salacağız zaten seni yavrum. Hadi bakayım. Benim bu silikon dönmüş, bir şeyler olmuş da. Oğlum bunun kuyruğu yok. Silikonun kuyruğunu yemiş.
Süleyman yakalamadan bir tane yakalayayım da. Uf, çok güzel. Boy çok iyi. Yok, perch ama boy çok iyi.
Evet, Onur'dayız. Yo yaklaş. Ne yapacağım ben yanında? Yo ben ha şey yap, sıkıntı yok. Ben Of, çok güzel boy. Bingo.
üç yüz elli iki ile
Çok güzel bu. Ama bak bak kaçıracak şimdi ya.
üç yüz kaçırır mıyım ha? Evet.
Çok iyi. Abi şu zaten belli de bak böyle. Evet arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Neydi bu? Bu
üç yüz elli iki Snoopy kırk F.
helal. Böyle ya onlar işte tek yeni.
Hemen şöyle tek elini düşüreceğim.
Şöyle bir yaklaştır bakayım kameraman açısına.
Evet.
Ya, oy kuyruk.
Bizim de renk renkler çok iyi ya.
Kuyruk. Şey yapalım. Kuyruktan böyle kafaya böyle böyle bir geçirsem.
Şöyle yapalım. Aynen. Şöyle bir
Oh.
geçiş yapalım.
Çok güzel.
Şöyle yapalım. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle bıraktığımızda.
Evet. Evet, çok güzel gitti be. Yavruları da havaya kaldı. Bir bir. Hadi bakayım. Baba Fingo. Oba iki bir. Evet diyorsun ne demek? Oba iki bir. Geliyor, geliyor yavrum benim kafa atışlarını sevdiğim. Ama ya acayip gezdiriyor bunlar ya. İşte gidiyorum. Baksana şuna ya. Oba.
Evet. Vay Süleyman kardeşim dört yüz elli rengini takmış.
Daha atar atmaz.
Yo dört yüz elli.
dört yüz elli değil bu.
Vay.
Natural.
Bunun var ya.
Ama nasıl yakalamış? Baksana nereden almış. İsmail hocam geldi. Ve aleykümselam. Eyvallah hocam. Evet. Oba Baba Fingo dedik, gönderdik. Hadi bakalım. Hadi.
Yani keyfimizi aldık.
Evet üç oldu.
Keyfimizi aldık da.
Evet üç oldu. üç oldu.
Aman aman değil.
Onur. Bunlar tanıdık geliyor. Ben, ama boylar bu sene büyümüş hocam.
Ha, böyleyse iyi.
Hepsi genelde böyle. Şu anda hiç küçük denk gelmiyor hocam bak.
Böyleyse iyi.
İki gündür
Bu da bu kadar fazla denk gelmedi. Ha geldi ama.
iki gündür bak e, burada hep küçükler denk geliyordu. İşin şeyi.
Su da yüksek, güzel.
Aynen. Evet.
Şuna döneceğiz, yosun çok.
Hadi bak. Ulan bir tane iğne var. İki iğne olmasın diyoruz. O bir taneyi bile nasıl ambarlıyorlar ya. Ya ağzını bak yapıyor ya.
O, o şurada şurada Süleyman'cığım.
Gördüm orayı zaten. Ben İsmail, ben zannediyorum ki İsmail hocam.
Aa, atar düşer atar atmaz.
Ya dedim ya.
Süleyman iki de oldu.
Hiç aksiyon vermedin.
Ya zaten bekliyor, ağzına attın. Gördün orada.
Ha, hiç, abi hiç aksiyon vermedin. Boy da fena değil.
Bunu olmasın.
Yok yok. Değildir oysa ki. <laughs> Gerçi geçen gün de turn
Oy! Hadi.
arkasında değil mi? İnşallah vurmaz, inşallah vurmaz, inşallah vurmaz. Allah'ım inşallah vurmaz.
Yapma be. Bu. Otla kesti. Salatasıyla geliyor balık.
Salatasıyla geliyor ama yalnız dikkatini çekerim.
Bu boy güzel. Baksana hocam, boy çok güzel ya. Çok güzel valla. Bu boy şu anki en iyisi bu galiba.
Valla aynen üç yüz elli iki de ambar, ambarlamış.
Tamam lan, bunu ikilik sayarız. Bunu ikilik sayarız.
Hemen canını kurtaralım hayvanın.
Onu bir ikisi de komple mi girmiş?
Yok ağzında girememiş, baksana nasıl duruyor.
Oo.
Lan oğlum zaten hiç saatte hareket edemedi ki. Bak bak kanca girmemiş, sahte sıkışmış ağzına, gel bak.
<laughs> Ciddi dur.
Bak bak.
Ee.
Aha bak kanca hiç girmemiş, sahte çap.
<laughs> Hocam böyle ağzında kalmış.
Ay vallahi.
Ağzını ne ne açabilmiş ne kapatabilmiş hayvan.
Tam balığı salacağız derken İsmail hocam da balığı aldı.
Çiftli salın bari.
Hocam çok güzel.
Şey, su altı alacaksın mı? Su, su altı alacaksan İsmail hocamla aynı anda bırakın bari.
Evet.
Güzel görüntü olur.
Aynen. Hocam iyi oldu karşılaşmamız ya.
Öyle öyle.
Evet evet. Ya benimki çok komik yakalandı. Şey yok ya. Evet. Şöyle göstereyim kameraya. Balığımızın renkleriyle beraber. İşte hocam da çıkarsın, beraber bir salım yapalım.
Onlar balıkları salarken ben de iki tane daha.
Ama o hikaye. Evet. Hocam şöyle yapalım. Yanına koyalım şöyle. Buradan görsünler önünde. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Evet, bol şans hocam. Rast gelsin. <laughs>
Ya muhabbet kim aldı?
Aldı. Boy da güzel.
Hocam mı aldı? Bravo hocama.
Gitti. Hocam hep aynı yerde atlıyor yalnız o balık ha.
Ya şey, bebek taşı şeyde olabilir.
O da olabilir evet ama şey eğer perchse iri perch.
Evet, ben de vibrasyonuma geçiyorum. Bakayım yüzdürebilecek miyim?
Seni gibi seni. Bizim yeni vibrasyon bu.
Aynen.
Bakalım bakalım.
İğneler beni yaka İğneler beni yakaladı.
İğneni aldım.
Balığı yakalar mı bilmiyorum ama. Ah. Eldivende en kötü yön bu. Hı. Kopardı. Eldiven zaten eldiven denecek hali kalmadı. Atıyorum ve oba, tam Onur'un önüne attım ki oradan gelsin diye. Baksana oynama nerede?
Nereye attın? Nerede oynatıyor? Oynatalım onu bakayım.
At, at lan at, gitme burada. Burada yine balık ya. Ne kadar da geziyor görünse de at oraya. Bak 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 benim önüme bak. Hah. Sen yerine.
Tamam, güzel. Gel bakalım.
Oba!
Aldın mı?
Oy oy oy. Çok çok güzel boy.
Evet. Yeni Sebastian.
Sebastian Bach.
Hemen fotoğraf alalım ondan Süleyman'ın.
<laughs>
Fotoğraf alalım ama
Balığın ağzındayken bile sallanıyor.
sen başka yakalama. dört üç oldu. Bir dakika.
Balığın ağzındayken bile sallanıyor. Titriyor.
Hemen bir fotoğraf alalım.
<laughs> Öyle diyorlar ya.
dört üç mü oldu? Nasıl bir tane daha yakalarsın ya.
Bak bugün hiç fotoğraf almadım. Hadi bakayım. Fotoğrafsız çalışıyorum bugün. Kaç kaç?
dört üç.
dört üç. Ben bununla farka koşarım.
Ben de basarak kullanırım öyleyse. Kapalı yine basarım. Evet. Offset. Offset iğneyle uyumu güzel oldu. Bakalım avcılığı nasıl olacak.
Almadım. Güzel döndü peşine. Tam gidiyordum İsmail Hocam'ın attığı o balığı alır, alır. Ama alamam. Hop, güzel güzel. Yaptığım gibi. Oba.
Evet.
Aldı mı?
Vallahi hem de basara offset iğne.
Turna da olabilir.
Turna da olabilir. Boy da çok güzel. Kalama da açıyor.
İsmail Hocam da aldı. Bir ben kaldım. Evet. Oo. Herkes full aksiyon çekiyor.
Ota soktu kendini. Muhtemelen kurtarabilir.
Yok yok, alırsın sana.
Otla beraber de çekebilirim belki. Evet.
Ne yapacağım değil.
Evet.
Hadi bakalım.
Dibe oturtturdum.
Dibe, dipten mi zıplat?
Basara offset kanca o beraber.
Çok güzel.
Offset de iğneyle beraber.
Bugünkü böyle ufak şey yok yani ha.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar.
Ya buradakiler büyümüyor hocam ya.
Basara ile offset iğneyle uyumu da çok güzel oldu. Boyut da güzel.
Ya büyüyor ama şey zemin de kayalık değil buranın zemini diyorum ya.
Dipte balık.
Bu, bu da esiyor muhtemelen.
Skoru dört dört yaptım. Hemen bunu da evet. Kahvelerimizi hazırlayalım. Balık kesti biraz. Mola verdik. Stanley termosu olmayan arkadaşlara selamlar olsun buradan. Yasin kardeşime özellikle üzülerekten selamlarımı iletiyorum. Evet, kalamlar da burada. Güzelim doğada. İsmail hocamla Süleyman hocamla keyif yapacağız nasipse. Evet, avı sonlandırıyoruz. Bugünkü avı. Ben de şunu aşağı indireyim biraz. dört dört bitti.
Yani. Mesela saat sekize yirmi var bak, daha deneyebilir.
Yenmedim seni.
İstiyorsan buruna gidelim.
He?
Alayım anahtarını oradan yani. <laughs> İstiyorsan yeter.
Ya yeter yeter. Güneş sen bilirsin de yani şey yağmur varken.
Yeter yeter, boş ver. Tam hava kuruyken dediğin gibi yeter.
Aynen dört dört yaptık. Güzel çekimler yaptık. İnşallah videoyu editlediğimizde de güzel olur.
İnşallah.
Artık darısı bir dahaki hava.
Yani yeter.
Yarından sonra. Kasna biraz durulursa bakarız.
Evet. bir, iki, üç Haziran dedik. üç günü de boş geçmedik.
Aynen.
Bugün de yine ufak tefek eğlendirdi ama bugün yani üç güne baktığın zaman yani bugün daha zayıftı diye bir sabah suyunun özellikle zayıf olması ilginç yani.
Daha zayıftı. Aynen. Bir mera değiştireceğiz. Belli oldu. Bir mera değiştirip öyle yoklayacağız.
Aynen öyle. Ya yapacak bir şey yok. Haziran'da zaten ortalık sakinliyor.
Aynen aynen.
Genelde de maksimum Haziran ortası olacağı bakalım.
Nasip.
Yapacak bir şey yok. Yine denemeye devam edeceğiz.
Evet.
Evde yatacak halimiz yok.
Gelecek avlara bakıyoruz.
Evde yatacak halimiz yok yani.
<laughs>
Deneyeceğiz İnşallah.
Aynen. Şöyle güzel manzarayla bitirelim hacı videoyu.
Evet. Hadi bakalım.